Merhabalar, ben Shiny. Bu da benim lisedeki ilk günüm. Biraz kendimden bahsedeyim. Ben Koç burcuyum. 1.70 boyundayım. 14 yaşındayım ve tüm öğrenciler tarafından her zaman çok sevildim. Öğretmenler ve öğrenciler beni her zaman çok sever. Ortaokulu takdirle bitirdim. Daha doğrusu 8. sınıfı. Hiçbir zaman teşekkür almadım. Her neyse, şimdi zamanımıza dönelim.
Shiny, kızım, okula geç kalıyoruz hadi.
Ya of, benim daha uykum var. Shiny kalk dedim. Shiny. Her neyse. <laughs> Kimse görmemiştir umarım bunu. Shiny. Shiny uyan. Of anne. Çok uykum var. Kızım. Bugün okulun ilk günü. Okulun ilk gününden okula gitmemezlik yapamazsın. Hem ben senin okulunda öğretmenim bak. Beraber okula gitmemiz gerekiyor. Hadi. Okulun daha açılmasına biliyorum 2 saat var. Daha sana saati söylememiş olabilirim ama bunu çaktırma. Bak kızım. <clears throat> Ben öğretmenim ve okula erken gitmem lazım. Seni evde tek bırakamam. Hadi. Yüzünü yıka, aşağı in. Kahvaltı yapacağız. Seni bekliyorum. Ne? Bir söz bile ettirmeden kaçtı. İnanamıyorum. Of. Ne güzel yaz tatilindeydik. Zaten 2 ay önce de LGS'ye girdim. Artık çok yoruldum. Her neyse, annemin gazabına uğramak istemiyorum. Gidip yüzümü yıkamalıyım. Yemekten sonra. Hemen çantamı hazırlamam gerek. Şunu koyayım dijital ders için. Parşömen kağıdımı. Ve tabii ki de My Dear telefonumu. Şimdi hemen hazırlamam gerekiyor. Buradan almam gerekenleri alayım hemen. Tamamdır. Şimdi gidip hazırlanmalıyım. Öncelikle saçımı taramalıyım. Au, saçım çok dolaşmış. Tamamdır. Şimdi tacımı takayım. Kolyemi de takayım. Tamamdır. Hazırım. <laughs> Devam edeceğim.